Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kurutulmuş kaz etiyle yanına bulgur pilavı tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Bu tarifte bir tane kurutulmuş kaz kullandım arkadaşlar. Öncelikle kazı doğrayarak başladım. Kazı Kars'tan getirdim arkadaşlar. Öncelikle kazı kesip tuzlayıp tek parça halinde dışarıda asılarak bir hafta on günlük bir sürede kurutuluyor arkadaşlar. Sonrasında bu şekilde muhafaza ediliyor. Hepsini doğradım. Tuzlu olduğu için üzerine bolca kaynar su döküp şöyle bir yarım saat bekletip sonrasında bol su ile yıkayıp duruladım ve düdüklü tencereye aldım. Üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyerek yarım saat düdüklü tencerede pişirdim arkadaşlar. Lokum kıvamında pişiyor gördüğünüz gibi. Hiç tuz eklememiştim. Kazımız tuzluydu çünkü. Kendi tuzu yeterli geldi. Göründüğü gibi çok lezzetli arkadaşlar. Eğer ki kaz eti yemediyseniz kesinlikle bir şans vermenizi tavsiye ediyorum. Hemen şöyle bulgur pilavına geçtim. Bir tane büyük boy kuru soğanı doğradım. Daha önce yaptığımda çokça yorum almıştım. Bulgur pilavına soğan girmez diye ama ben çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Soğanı kavurdum. Bir kase bulgur ve tuz ekledim arkadaşlar. yedi sekiz dakika kadar bulgurumu güzelce kavurdum. Sonrasında şöyle yedi sekiz kepçe kadar kaz suyundan ve gerisini kaynar su ekleyerek karıştırıp ocağın altını en kısık ayara getirerek bulgurumu pişirdim arkadaşlar. Bulgur pilavım servise hazır. Şöyle bu şekilde servis ettim. Yanında salata ve turşu inanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Harika bir kaz eti bulgur pilavı. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifi beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.